Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harita yapıyoruz ama başlatalım. Bir dakika, bu ne? Kabul edelim. Kabul ettik. Tabii ben şuna bir bakayım.
Let's thrash, slash, bash and dash!
King Brawl Stars. Bir şey olmaz. Hemen başlayalım. Harita oluşturucu. Yeni harita oluştur. İsmini ne yapalım? Takipçilerimin haritası. Bir dakika, şunu şuraya çekeyim. Takipçilerimin... Oğlum hadi yazsana. Niye böyle? Bir düzeltelim şunu. Ben yapacağım abi bunu. Ya çok uzun oluyor. Ne yapayım? Adını salla gitsin ya. HS H S H. Oyun modu seçelim. Bakalım neler var. Ben de savaş topu. Ben savaş topunu seviyorum. Çift hesaplaşmaya da tek hesaplaşma seçerdim de. Niye çekti? Yerleşti. Bir dakika. Normalde çift hesaplaşmayı da tek hesaplaşmayı seçerdim de. Orası çok uzun, hiç bitmez. Videonun da bir bitme süresi var. Bu ne oğlum? Ne oldu buna ya bir anda? Ben normalce yapıyordum. Tamam. Bir dakika. Düzgünce böyle koyalım. Düzgün düzgün. Düzgün düzgün koyuyorum bak.
Tamam. Çimenleri hızlıca bitirdik. Şimdi şöyle duvar. Böyle kopyalayamıyor muyuz ya? Oha. Böyle bir dakika ya. Yerleştirmeyi çekti yapalım. Şimdi böyle burası. Burada ne yapabiliriz ki? Vallahi her şeyi yaptım güzelce. Şuraya mesela bir kat daha çimen ekleyeceğim. Daha hatta boş ver, boş ver, dur. Ortalara çimenler falan ekleyeyim. Tekli olsun. Şuraya şuraya çimenler yapayım. Adamlar pusun, canını falan doldursun. Ya dur abi ya. Böyle yaptık. Şuraya bir adım büyütelim. Daha iyi olur dedim böyle yaparsak. Bu ne oğlum? Bunun her yeri çimen oldu. Kaktüs maktüs de ekleyelim. Ne? Bu ne ki, ben bunu anlamadım. Ne, çiçeklerin içine mi koyabiliyoruz ya? Böyleyse çok kötü. Oğlum sadece bundan başka bir şey koymadık. Bir dakika ya. Sil. Çimenden başka bir şey koymadım ha. Sonra şöyle davar. Bu ne ki, zehirli bulut mu? Vallahi hiçbir şeyi ben bilmiyorum bu oyunda. Şu mesela hızlı koşturuyor adamı. Bunun önünden Her kaleye şöyle koysam. Güzel olmaz mı? Böyle hızlıca gidecek. Şöyle haritamızı yapalım. Benim haritam biraz psikopat oldu. Bu ne oğlum? Böyle hızlıca gidiyorsun. Psikopatlara hadi şurayı düzeltelim. Bence adamımız güzel oldu ya. Ne daha ne istiyorsunuz yani? Şunu şöyle çekelim. Hoppa dur. Oğlum bu buradan gitmiyor mu? Senin yerin mi yok? Şimdi bir kaydedelim, haritamızı deneyelim. Harita kaydedildi. Çıkalım.
Time to make a splash.
Buraya. Harita oluşturucu. Dostluk savaşı. Botlar açık. Bilmiyorum niye açtım, denemek için. He, bozukluk yok. Gayet de çok iyi harita.
Time to make a splash.
Bak dediğim gibi hızlı koştu.
That's my whistle.
Ne güvendirek herkes sahibi. Ya bot.
Goal!
Bot gol attı ya.
No one drowns when I'm around.
Hepiniz de bot var oğlum.
Rescue! Stupid suit. I just wanted to help.
Ya nasıl? Ama bu bir gol daha atarsa ben bittim. Çok güzel oynadım aslında.
No one drowns when I'm around.
O şeyi tuttursaydım bari çok iyi olacaktı. Oğlum sen herkesin önünde
Stupid suit.
niye gol atmaya çalışıyorsun bunu
Don't mess with the whistle.
Hadi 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 hadi. Artık keselim ben adamı.
Time to make a splash. Diving dynamite. Victory!
İkinci gol. Haritamız çok güzeldi. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla.